Siyasetten sanata, spordan bürokrasi ve iş dünyasına birbirinden seçkin konukların katılımıyla görkemli bir organizasyona daha ev sahipliği yapan Anadolu Birleştirici ve Sanayici İş Dünyası Derneği ASİAD, Otizm Farkındalığı, Yavru Vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Mutlu Barış Harekatı'nın ellinci yılı ve Filistin Gazze'de yaşanan insanlık katliamı gibi konuların işlendiği anlamlı bir gecede başarı ödüllerini takdim etti. Yerli ve yabancı çok sayıda medya kuruluşunun da ilgi gösterdiği ödül gecesine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Zorlu Töre, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ahmet Selim Köroğlu, Azerbaycan Milletvekili Vugar İskenderov, D sekiz Ülkeleri Genel Sekreteri İshak Abdülkadir İmam, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve AK Parti Milletvekili Hasan Turan, İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, AK Parti Hukuk İşleri Başkan Yardımcısı Aydoğan Ahikan, AK Parti M Y K üyesi Hasan Sert, Çekmeköy Kaymakamı Resul Çelik, Ümraniye Kaymakamı Abdülaziz Aydın, Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım, Çekmeköy Belediye Başkan Yardımcısı Seyfettin Yıldırım, çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi, muhtarlar, meclis üyeleri, bürokrat ve yabancı ülke konsolosuyla iş dünyası temsilcileri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasıyla başlayan ödül gecesinin en muhteşem gösterisini kardeş ülke Azerbaycan Kültür Merkezi Dans Grubu Sarı Gelin oyunuyla sergiledi. Büyük ilgiyle izlenen gösterinin ardından açılış konuşmasını yapan ASİAD Kurucu Genel Başkanı Yücel Yalçınkaya, davetlerine icabet eden tüm konuklara teşekkür etti. ASİAD ailesinin her geçen gün daha da gelişen ve büyüyen bir yapı olduğuna vurgu yapan Yalçınkaya, bu gecenin yapılmasında büyük emekleri olan tüm ASİAD aileme teşekkür ediyorum. Çünkü her biri gurur veren işler yapıyor dedi. Gecede alanında başarılı işler yapan marka firmalara, iş dünyası temsilcilerine, siyaset, sanat, bürokrasi ve spor camiasına ödülleri konuklar tarafından takdim edildi.